Selamünaleyküm dostlar, hepinize merhabalar. İnşallah sizlere bugün doğal bir diş fırçası olan misvakın ağız ve diş sağlığı açısından faydalarını, genel sağlık açısından faydalarını aktarmaya çalışacağım, gayret göstereceğim. Bu derleme çalışmasını diş hekimi Yusuf Poyraz hocamızdan aldım. Kendisine teşekkür ederim. Burada şimdi misvakın etkilerinden, faydalarından, gerek diş sağlığı açısından gerek de genel sağlık açısından faydalarından ve etkilerinden bahsetmeye çalışacağım. Şöyle bir derleme çalışması. Şöyle kısa olarak bir giriş yapalım. <clears throat> Öncelikle ağız hijyeninin ağız ve diş sağlığımız için ne kadar önemli olduğunu bilirsek misvak, diş fırçası ve diğer ağız bakım araçlarının önemini daha iyi kavramış oluruz. Ağız hijyeni kötü olan kişilerde iki temel hastalık görülme riski oldukça artmaktadır. Bunlardan ilki dünyada en sık görülen kronik bir sağlık sorunu olan diş çürüğü olup diğeri ise yine dünya çapında en sık görülen kronik hastalıklardan biri olan periodontal hastalıklar dediğimiz diş eti hastalıklarıdır. Dünya çapında 3 milyardan fazla insanda çürük ve periodontal hastalıklar görülmektedir. <clears throat> Bu hastalıklarla bozulan ağız sağlığımız, beslenme, konuşma, günlük aktivitelerimiz, çalışma ve okul hayatındaki yaşam kalitemizi olumsuz yönde etkileyerek sağlık sistemimize de yüksek oranda yük getirmektedir. Ayrıca bozulan ağız sağlığının birçok sistemik hastalıklarla ilişkili olduğu da bilinmektedir. Şimdi bu bilgiler ışığında tarih öncesi zamanlardan beri ağız ve diş temizliği için kullanılan sağlığımıza faydaları ise saymakla bitmeyen misvağı bölümler halinde anlatmaya başlayalım. <clears throat> Misvak hakkında genel bilgiler. Misvak Arapça kökenli bir kelime olup sözlükte bir şeyi ovmak anlamındaki sevk yani sivak kökünden türeyen Latince ismi <clears throat> Salvadora persica olan bir bitkiden elde edilen diş temizleme çubuğuna verilen addır. Ayrıca misvak Arapçada halk dilinde erak ağacı, İngilizce'de toothbrush tree olarak da bilinmektedir. Misvak tarih öncesi zamanlardan beri <clears throat> farklı birçok uygarlık ve coğrafyalarda kullanılmaktadır. Özellikle İslam peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cahiliye devrinde hijyenin temizliğinin bilinmediği zamanlarda misvağı çok sık kullanıp insanların da ağızlarını misvakla temizlemelerini sıklıkla tavsiye etmiştir. Ayrıca misvak 7000 yıldır Orta Doğu, Asya, Afrika ve Amerika'da kullanılmaktadır. Kısacası misvak bilinen en eski ağız hijyen araçlarından biri olup günümüzde de milyonlarca kişi tarafından <clears throat> halen kullanılmaktadır.
Şimdi misvağın ağız ve diş sağlığına etkilerinden şöyle kısa olarak bahsetmeye çalışacağım. Birinci faydası anti çürük etki. Diş çürüğüne karşı içerdiği önemli kimyasallar ve mekanik temizliği sayesinde koruyucu etkisi vardır. Zaten misvağın içerisinde doğal florür denen bir madde var. Yani florür denen bir madde var. Florür de diş çürüğünü engellemeye yönelik bir işleve sahip. Bu günümüzdeki kimyasal diş macunlarında da florür denen madde var. Özelliği ise diş çürümelerini engellemesi. Bu zaten misvakta doğal olarak <clears throat> yer aldığı için, misvak özütünde doğal olarak yer aldığı için bundan dolayı antikaryojen yani anti çürük etkiye sahip olduğunu söyleyebiliriz misvağın içindeki florür maddesi sayesinde. 2. Antiplak etki. Misvaktaki fibriller diş fırçasının kıllarına benzer lifli yapısı sayesinde günlük plak ve leke birikimini önler, azaltır. 3. Beyazlatıcı ve leke giderici etki. İçeriğindeki hafif aşındırıcı bir madde olan silika sayesinde diş yüzeyinde biriken lekeleri kaldırır, temizler ve doğal olarak dişlere daha beyaz ve daha parlak bir görünüm verir. 4. Diş taşı oluşumunu önler. Dolayısıyla diş taşının sebep olduğu hastalık ve kötü durumlardan korur. 5. Yara iyileşmesine yardımcı olur. Özellikle içeriğinde bulunan C vitamini sayesinde kolajen yapımını destekleyerek yaranın daha kolay iyileşmesini sağlar. <clears throat> Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bu aralar üşüttüm biraz. O yüzden <clears throat> boğazımda biraz enfeksiyon oldu. 6. Ağızda tamponlama etkisi vardır. Ağız pH'ını ayarlar, dengeler, asidin verdiği zararlı etkilerden ağız ve dişlerini korur. 7. Dişlerin mineral kaybetmesini önleyerek kaybedilen minerallerin geri kazanmasını sağlar. Bu özelliği sayesinde dişlere sağlamlık katarak çürük ve diş eti hastalıklarına karşı koruma sağlar. 8. Ciddi antimikrobiyal etkiye sahip. Çeşitli bakteri ve virüs mantarlara karşı öldürücü etkiye sahiptir. Bunlardan en önemlisi diş çürüğünün başlıca etkeni olan Streptococcus mutans diş eti hastalıklarından sorumlu bakteriler ve ağızda pamukçuk olarak bilinen mantar enfeksiyonuna neden olan Candida albicans'tır. 9. Geniş spektrumlu antibiyotik etki. İçerinde yüksek oranda bulunan kansere karşı koruyucu bir ilaç olarak kullanılan BITS maddesi sayesinde çürük diş eti hastalıkları ve dirençli hastane enfeksiyonlarına neden olan Staphylococcus aureus bakterisine karşı öldürücü etkiye sahip olduğu rapor ediliyor. 10. Tükürük akışını uyararak tükürük miktarını arttırır. Bunu çiğneme etkisiyle ve içerdiği özel uçucu yağlardaki acı tat aroma sayesinde gerçekleştirir. 11. Diş etine masaj etkisi yaparak diş eti sağlığını korur. 12. Etkili dil ve diş temizliğiyle kötü ağız kokusunu önler. <clears throat> Zaten misvağın en önemli <clears throat> faydalarından birisi ise ağız kokusunu ciddi oranda önlemesidir.
13. Ağız hijyenini sağlamada en az fırça kadar etkili olduğu çoğu klinik bilimsel çalışmada zaten rapor edilmiştir. Şimdi misvakın genel vücut sağlığına etkilerinden bahsedersek birinci faydası <clears throat> antiflamatuar etki, inflamasyonu yani iltihabi reaksiyonları önleyerek akut iltihabın klinik bulguları olan ödem, şişme, hassasiyet ve ağrıyı azaltıp ateş düşürücü etki sağlar. <clears throat> Baş ağrısının azaltılmasında da ciddi bir işleve sahiptir. Misvak özütü, misvak diş fırçasının baş ağrısında da ciddi bir faydası olduğu klinik olarak rapor edilmiştir. 2. Antioksidan etki. Kansere karşı koruyucu etki olup içerindeki birçok kimyasal madde buna sebep olabilir. 3. Antikanser etki. Hızlı olarak geçiyorum arkadaşlar. Antiülser etki. Böbrek taşı oluşumunu önleyici etkisi bulunmuştur. İşte ağrı kesici etki. <clears throat> Sedatif yani antidepresan, stresi azaltıcı, immün sistemi destekleyici etkileri rapor ediliyor. Anti hiperglisemik etki, artmış olan kan şekerini azaltarak dengeler. Anti anti hiper e, anti hiperlipidemik etki, artan kötü karakterli yağ ve kolesterol oluşumunu azaltarak kalp hastalıklarına karşı koruyucu etkisi vardır. 10. Üreme sistemine yararlı etkileri bulunmuştur. Antiviral etki ve antiparazit etki olarak birçok etkisinden, faydasından bahsedebiliriz misvakın. Gördüğünüz gibi gerçekten de yüksek miktarda az ve yani yüksek miktarda bir fayda içeriyor. Gerek genel sağlık açısından gerek ağız ve diş sağlığı açısından yani sayısız faydaları olduğunu söyleyebiliriz. Doğal diş fırçası olan misvakın. <clears throat> Bu bölümde anlatmış olduğum medikal etkilerin çoğu misvak özütü alınarak hayvan deneyleri veya hücre düzeyinde yapılmış çalışmalar. Aklımıza şu soru gelebilir. Acaba biz misvak fırça olarak kullanırsak bu etkileri görebilir miyiz? Cevap evet. Size bir örnek çalışmayı daha ayrıntılı, daha detaylı açıklamak istiyorum. Bu çalışmada çeşitli seviyelerde spinal kord hasarı olan yani omurilik felci olan ve buna bağlı olarak ciddi kabızlık problemi olan 61 hasta seçilerek bu hastalara sabah ve akşam günde 2 defa dişlerini misvakla 6 hafta boyunca temizlemeleri söylenmiş. <clears throat> 6. hafta sonunda da hastalara klinik olarak bağırsak ve sindirim sistemiyle ilgili problemlerinin son durumunu öğrenmek için sorular sorulmuş. Sonuçta hastaların hepsinde var olan bağırsak problemlerinin ciddi ölçüde düzeldiği gözlenmiş. Gözlemlenmiş. Çalışmada yazar somut bir örnek vermiş. Mesela çalışma öncesi 3 haftada bir kere tuvalete çıkan bir hasta uygulama sonrası haftada 3 kere tuvalete çıkmaya başlamış. Yani 9 katlık bir iyileşme gözlenmiştir. Gerçekten çok ilginç bir durum.
Misvakın geçmişte ve günümüzde özüt olarak doğal ilaç karışımında veya bir gıda maddesinin içinde çeşitli hastalıkları tedavi etmek için kullanım alanları var. Fakat misvak olarak ağız ve dişleri temizlemek için diş fırçası gibi kullanılmaktadır. Rutin olarak uzun süreli diş fırçası olarak kullandığımız misvakın mekanik temizliği özelliği sayesinde ve kimyasal içerikleri sayesinde ağız ve diş sağlığımızın yanında genel vücut sağlığımıza da az veya çok seviyede direkt veya dolaylı yönden bir takım yararlı etkilerin olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak bu çalışmada misvakın ağız, diş ve genel vücut sağlığımıza olan birçok faydasından bahsedildi. Dünya Sağlık Örgütü ağız hijyenini sağlamak için diş fırçasına alternatif olarak misvak kullanımını önermiştir 1987 yılında. Bu zamana kadar yapılan yüzlerce yayında bilim adamları da misvak kullanılmasını önermişlerdir. Doğru ve yeterli kullanıldığında en az fırça kadar mekanik temizliği sağlayan misvakta içeriğindeki doğal kimyasal maddeler sayesinde sağlığımız için birçok faydaları bulunmaktadır. <clears throat> Burada da arkadaşlar bu derleme çalışmasında kullanılan, faydalanılan referanslar gösterilmiş. Şu şekilde inceleyebilirsiniz kaynakça olarak. Evet, kısaca misvakın ağız ve diş sağlığı açısından, genel sağlık açısından faydalarını bu şekilde özetleyebiliriz. Gerçekten belki kanıtlanmamış daha birçok faydası vardır misvakın. Kadim bir kültürümüz içerisinde yer alıyor. Gerekse Peygamber Efendimizin sünneti olarak bizlere kadar ulaşmış bir sünnet. O yüzden diş sağlığımız açısından, genel sağlık açısından kullandığımızda birçok faydasından yararlanabiliriz. Bu şekilde çalışmayı özetleyebiliriz arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize selamlarımı iletiyorum. Saygıyla, sevgiyle hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.